Evet arkadaşlar, herkese esenlikler diliyorum. Kanalım Haydi Almanca Öğrenime hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Küçük Yıldız. Bugün sizlerle Der Stundenplan'ı işleyeceğim arkadaşlar. Der Stundenplan bizdeki ders programı demek arkadaşlar. Peki ders programını işleyebilmem için benim bugün öğrenmem gereken bazı şeyler var. HABEN fiilin çekimini öğrenmem gerekir. Bir de derslerin isimlerini öğrenmem gerekir. Peki, bugünkü konumuza geçmeden bir önceki dersimizde size kim bilir sorusunu yöneltmiştim. Kim bilir sorularından bir tanesi gelmişti size. Wann ist Atatürk geboren? Ne demek demiştim. Onu sormuştum ve cevabını istemiştim. Wann ist Atatürk geboren? Atatürk ne zaman doğdu sorusuydu. Birçok arkadaşım cevap yazmış. Doğru cevaplar geldi. Ama birçok arkadaşımın bir küçük hata vardı. Onu göstereceğim şimdi. Cevap, er ist am 19. Mai 1881 geboren. O 19 Mayıs 1881'de doğdu cevabını vermiş arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ama o küçük hata şuydu arkadaşlar. Am 19. diye bırakmış arkadaşlarım çoğu. Am 19. Ne sesi olacak? Çünkü burada der artikeli dem'e dönüştü. Am preposunu gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Sonuna neyi koyuyorduk? Er ist am 19. Mai 1881 geboren olması gerekiyordu. Evet, bugünün sorusunda dersimin sonunda soracağım. Ama önce konumuza başlayalım. İlk önce haben fiilini öğrenmemiz gerekiyor demiştim. Haben fiili İngilizce'deki to have fiili de aynı şey. Var demek. Nicht ve keine kullandığımda ise yok demek. Peki haben fiilinin çekimini görmemiz gerekiyor. Çünkü düzensiz bir fiil. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Ich habe diyeceğiz ilk önce. Ich habe am Montag 8 Stunden Unterricht. Ne diyorum arkadaşlar? Pazartesi günü 8 saat dersim var diyorum. Ne öğrendik arkadaşlar? Haben fiilinin iki göre çekimi habe'ymiş. Stunde saat demekmiş. Unterricht de ders demekmiş. Peki, ich habe am Montag 8 Stunden Unterricht. Pazartesi 8 saat dersim var dedim arkadaşlar. Şimdi fiil ikinci sırada değil de bakın başa geliyor. O vakit ne oluyor? Başa çektiğimizde fiili soruluyordu. Hadi gelsin du'ya göre çekimi neymiş görelim. Hast du am Dienstag Mathe? Salı günü matematiğin var mı? Salı günü matematik dersin var mı diye tercüme edelim. Daha doğru olur. Peki Mathe, matematik dersinin Almanca'da kısaltılmış hali. Mathematik diyorlar da ama kısaltıyor, Mathe diye konuşuyorlar.
Şimdi düzensiz fiil olduğunu söylemiştim zaten. Er, sie, es'te de bakalım ne olacak onu görelim. Er hat am Wochenende keine Schule. Bakın keine olduğu vakit haben fiili var anlamındayken keine olumsuzlama gelince yok oluyor tabii ki. Er hat am Wochenende keine Schule. Hafta sonu okulu yok diyorum bakın arkadaşlar. Hafta sonu okulu yok. Wochenende neymiş arkadaşlar? Hafta sonu. Das Wochenende olduğu için ne yapıyoruz? Am Wochenende, hafta sonunda diyoruz. Hafta sonunda okulu yok diyoruz. Şimdi wir de kolaydı çekim. Neden? Çünkü wir ve çoğul sie de fiilin kendisidir arkadaşlar. Hemen gelsin. Wir haben heute Sport. Bugün beden eğitimi dersimiz var. Evet arkadaşlar, spor dersimiz var diyenler de var ama genellikle biz ne diyoruz? Beden eğitimi dersi diyoruz buna. Evet. Bizim bugün beden eğitimi dersimiz var. Heute bugün. Peki ihr'e göre çekimi alalım. Yine bakın ihr'den sonra değil de ihr'den önce geliyor fiilim. Yani soru cümlesi oluyor o vakit. Habt ihr keinen Unterricht? Sizin dersiniz yok mu? Sizin dersiniz yok mu diye sordu. Unterricht dersi, keinen olumsuzlama. Haben'le keinen kullandığı vakit yok demek oluyordu, değil mi? Sizin dersiniz yok mu? Şimdi sie ve wir haben'i olduğu gibi alıyor arkadaşlar. Sie haben jetzt Deutsch. Onların şimdi Almancaları var diyor. Almanca dersleri var. Onların şimdi Almanca dersleri var. Jetzt neymiş? Şimdi demekmiş arkadaşlar. Peki kibarlık formu bakın. Sie büyük yazılmış. Konuşuyoruz biriyle. Diyoruz ki soruyoruz daha doğrusu. Fiili başa çektik çünkü. Haben Sie jetzt Pause? Şimdi ya da şu an haben Sie jetzt Pause? Şimdi teneffüsünüz mü var diye sorduk. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi haben fiilinin çekimlerini öğrendik. Stunden'in saat olduğunu, Unterricht'in ders olduğunu, Wochenende'nin hafta sonu olduğunu, Heute'yi daha önce öğrenmiştik. Jetzt şimdi demek, heute bugün demekti. Onu da söyleyeyim. Olumsuzlama nicht ve kein kullandığı haben'de bir araya geldiğinde yok demek anlamına geldiğini söylemiştik. Peki ders programından bahsedeceksem dersleri de bilmem gerekir. En üst sırada gördüğünüz gibi bayraklar var. Neyi temsil ediyor? Tabii ki okullarda öğretilen dilleri gösteriyor bu bayraklar. En başta Almanca var. Nasıl Türkiye'de Türkçe dersi öğretiliyorsa Almanya'da Almanca dersi de var arkadaşlar. Peki gelelim Almanca Deutsch, İngilizce English, Fransızca Französisch, İspanyolca Spanisch, Türkçe Türkisch. Peki Türkçenin burada ne işi var diyecek olanlar varsa Almanya'da arkadaşlar birçok okulda Türkçe'de ikinci yabancı dil olarak öğretiliyor diyeyim. Peki telaffuzlarını bir kez daha tekrar ediyorum. Deutsch, Almanca, English, İngilizce, Französisch, Fransızca, Spanisch, İspanyolca, Türkisch, Türkçe. Peki geldik tabiat bilimlerine, Naturwissenschaften. Bu dersleri de hemen şöyle bakalım. Matematik, bildiğimiz matematik. Almanlar bunu genellikle kısa formunu kullanıyor. Mathe diyorlar. Geometri, bildiğimiz geometri. Geo diye bahsediyorlar. Physik, fizik. Chemie, Şemi diyenler de var arkadaşlar. Şemi, Chemie daha çok okunuyor. Kimya. Biologie, biyoloji. Informatik, bilgisayar dersi. Bir kez daha telaffuzunu tekrar edeyim. Matematik ya da Mathe, Geometri ya da Geo, Physik, Chemie, Biologie, Informatik, bilgisayar dersi. Daha sonra sosyal bilimler, güzel sanatlar dersleri geliyor arkadaşlar. Erdkunde, coğrafya, Geschichte, tarih, Religion, din, Kunst, resim ya da güzel sanatlar, el işi vesaire de yapılıyor. Onu da söyleyeyim Almanya'da. Biz resim diye tercüme ediyoruz. Kunst, resim, Musik, müzik, Sport, beden eğitimi. Erdkunde, Geschichte, Religion, Kunst, Müzik, Sport. Peki. Ders programında bunlardan bahsedebilmek için işte hangi saatte neyim var vesaire falan diyebilmek için ders programı karşı tarafa tanıtabilmem için bir kere haftanın günlerini bilmem gerekiyor. Bunları öğrenmiştik ama hızla bir tekrar edelim. Montag, pazartesi, Dienstag, salı, Mittwoch, çarşamba, Donnerstag, perşembe, Freitag, cuma, Wochenende en sevilen günler herhalde hafta sonu demek arkadaşlar. Yukarıda da frei yazıyor. Frei ne olabilir sizce? Free, boş, özgür anlamda hafta sonu okul yok yani diyor. Programda dersin kaçıncı saatte olduğunu falan söyleyebilmek için sıra sayılarını kullanıyorum arkadaşlar. Bir ders önce öğrendiğimiz birinci, ikinci, üçüncü ders diyeceğim arkadaşlar. Bakın.
Erste Stunde, birinci saat. Zweite Stunde, ikinci saat. Dritte Stunde, üçüncü saat. Vierte Stunde, dördüncü saat. Beşinci saat demeyeceğim. Ne diyeceğim? Sonuncu saat diyeceğim. Letzte Stunde, sonuncu saat. Bunları cümle içerisinde soru sorarken veya cevap verirken nasıl kullanacağız? Onları görelim şimdi. Ders programı hakkında konuşurken örnek böyle bir pazartesini kesit olarak almışız. Wann beginnt die Schule diye soru gelebilir. Wann beginnt der Unterricht diye soru gelebilir. Wann beginnt die Schule? Okul ne zaman başlıyor? Wann beginnt der Unterricht? Ders ne zaman başlıyor? Peki. Der Unterricht beginnt um 9 Uhr. Ders saat 9'da başlıyor. Die Schule beginnt am Montag um 9 Uhr. Okul pazartesi 9'da başlıyor dedik. Burada şunun dikkatinizi çekeyim arkadaşlar. Birinci sırada der Unterricht ya da die Schule öznem geliyor. İkinci sırada fiilim geldi. Buradan ötesinde büyük zaman diliminden küçük zaman dilimine doğru diziyorum zamanı bakın. Am Montag um 9 Uhr diyorum. Pazartesi 9'da. Prepozisyon olarak da günlerde am, saatlerde um'u kullanıyorum arkadaşlar. Devam edelim. Wann endet die Schule ya da wann endet der Unterricht? Okul ne zaman bitiyor ya da ders ne zaman bitiyor diye sorduğumuzda wann ne zaman demek arkadaşlar. Die Schule endet um 12 Uhr. Okul saat 12'de bitiyor diyor. Enden fiili bitmek ama aynı zamanda aus sein diye bir kalıbımız var. O da bitmek demek. Onu da görmeniz için buraya yazdım. Die Schule ist um 12 Uhr aus. Saat 12'de okul bitiyor diyor. Enden'le ist aus aynı şeyler arkadaşlar. Saatlerde um kullandığımı fark ettik zaten. Peki daha ne sorabilir? Programa bakıp ya da programı görmeden size. Wann hast du Pause? Teneffüsün ne zaman? Wann sind die Pausen? Teneffüslerin ne zaman diye sorabilir. Hemen şöyle. Die erste Pause. Erste Pause diyor bakın arkadaşlar. Neydi? Erste Pause ilk teneffüs demek arkadaşlar. Die erste Pause ist von 9:40 Uhr bis 9:50 Uhr. Evet arkadaşlar, ne demiş olabilir? Birinci teneffüs 9.40'dan 9.50'ye kadar. Şimdi von bis den e kadar. Peki bir altına bakalım. Die zweite Pause ne diyor? İkinci teneffüs diyor. Die zweite Pause ist zwischen 10:40 Uhr und 10:50 Uhr. Ne diyor arkadaşlar? İkinci teneffüs 10.40 ve 10.50 arasında diyor. Zwischen arasında demek. Von bis kalıbında, zwischen kalıbında öğrenmenizde fayda var arkadaşlar. Bu arada wann hast du Pause? Wann sind die Pausen sorusunu biraz kibarlaştırırsak karşı taraf bizden yaş ya da mevkice büyükse wann haben Sie Pause diye sorabilirim, değil mi? Wann haben Sie Pause? Peki Devam edelim. Welche Fächer hast du am Montag? Pazartesi günü hangi derslerin var diyor bakın. Ya da was hast du am Montag? Pazartesi ne var diye sorabiliyor. Okey. Welche Fächer daha net dersleri belirtirken samimiyim. Arkadaşımla konuştuğum konu belli. Ders programı. Pazartesi neyim var dediğimde tabii ki dersleri sıralayacaktır. Peki nasıl sıralayacaktır? Bakalım şimdi. Cevabımız arkadaşlar şu şekilde. Ich habe am Montag. İlk önce ne diyorum? Pazartesi gününü söylüyorum. Pazartesi günü in der ersten Stunde. Birinci saatte neyim var arkadaşlar? Bakın Deutsch. Ich habe am Montag in der ersten Stunde Deutsch. İkinci saate bakıyorum. Neymiş arkadaşlar? Matematikmiş. In der zweiten Stunde Mathe. Üçe bakıyorum. Dritte. In der dritten Stunde Erdkunde. Sonra 2 saatte neyim var? Beden eğitimi var. Peki şimdi orada ne diyorum? In den vierten und fünften Stunden Sport. Dördüncü ve beşinci saatlerde beden eğitimi diyorum. Burada gramatik olarak şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. In der dediğim anda erste, zweite, dritte dememişim bakın arkadaşlar. In der dediğimde artikel değişikliği olduğu yerlerde yani ne sesi koymuşum arkadaşlar bakın. In der ersten Stunde, in der zweiten Stunde, in der dritten Stunde demişim. Ne sesini unutmayalım arkadaşlar. Geldik. 2 saat üst üste varmış. O yüzden diyorum ki bakın in der demiyorum da bakın in den diyorum. Çünkü Stunden çoğul saatler. Burada tekildi, burada çoğul. O yüzden der değil de den yaptım arkadaşlar. In den vierten und fünften Stunden Sport diyor arkadaşlar. Ne diyor? Dördüncü ve beşinci saatlerde spor dersim var diyor. Tekillerde in der ersten, zweiten, dritten derken çoğullarda in den vierten, fünften Stunden. Peki arkadaşlar, başka ne soru olabilir? Was hast du am Montag in der ersten Stunde diye sorabilir. Atıyorum rehberlikçiniz sizi dersten almak istiyor. Soruyor. Diyor ki was hast du am Montag in der ersten Stunde? Pazartesi ilk saatin ne diyor? Erste Stunde neydi? İlk saatte arkadaşlar. Cevabımız da Ich habe am Montag in der ersten Stunde Deutsch. Pazartesi ilk saatim Almanca diye cevap verdik. Peki was hast du am Montag in der letzten Stunde? İlk soru neydi? Erste'ydi. Bu letzte'yi soruyor. Was hast du am Montag in der letzten Stunde? Ne demek letzten Stunde? Son saatin. Peki son saatin ne arkadaşlar bakıyorum. Beden eğitimi. Peki. Ich habe am Montag in den beiden letzten Stunden Sport. Ne diyor arkadaşlar?
Her iki son saatimde de dördüncü ve beşinci saatte ne varmış? Beden eğitimi varmış. In den beiden letzten Stunden arkadaşlar. In den beiden letzten Stunden her iki son saatimde de diyor spor dersim, beden eğitimi dersim var diyor. Letzte Stunde de söylenmiş oldu. Beide both her ikisi. Her iki son saatimde de yani son iki saatimde de neyim var? Beden eğitimi dersim var diyor. Bakın bu güzel bir kalıp. In welcher Stunde diye sorabiliriz. Hast du am Montag Erdkunde? Diyor ki pazartesi hangi saatinde coğrafya var? Hangi saatte coğrafya dersim var? Ya da wann hast du Erdkunde? Coğrafya ne zaman diye sorabilir. Tamam. Peki cevaba gelelim. Diyor ki ich habe am Montag in der dritten Stunde Erdkunde. Bir, erste, iki, zweite, üç, dritte. Ne diyor? Ich habe am Montag in der dritten Stunde Erdkunde. Ne diyor? Pazartesi günü üçüncü saatimde coğrafya dersim var diyor. Peki in welcher Stunde wann diye soruları da öğrenmiş olduk. Hast du am Montag Sport diye sorabiliriz. Ne soruyor arkadaşlar? To have fiiliydi. Evet. Pazartesi günü beden eğitimin var mı? Beden eğitimi dersin var mı diye soruyor. Ya bakın fiil başta sorularda evet hayır sorusudur. Evetse ja, hayırsa nein. Ne yaptık? Ja dedik. Ja, ich habe am Montag in den vierten und fünften Stunden Sport demiştik zaten değil mi arkadaşlar? Evet, pazartesi dördüncü ve beşinci saatlerimde beden eğitimi dersim var dedi. Wie oft diye soru gelebilir arkadaşlar karşınıza ders programda. Wie oft hast du Sport? Kaç kez beden eğitimi dersim var diyor. Ich habe zweimal in der Woche Sport. Haftada iki kez beden eğitimi dersim var diyor. Üç kez olsaydı dreimal, dört kez olsaydı viermal, fünfmal, sechsmal diye gidecekti bu arkadaşlar. Wie oft ne sıklıkla yerine şu şekilde de gelebilirdi sonra. Wie viele Stunden Sport hast du in der Woche? Haftada kaç saat beden eğitimi dersim var diye de gelebilirdi. O gitti arkadaşlar. Ich habe 2 Stunden Sport in der Woche. 2 saat beden eğitimi dersim var diyecektim. Burada saati sorduğu için saat birimini verdim arkadaşlar. Burada kaç kere olduğunu sordu. İki kere dedim. Fiili başa koyduk. Evet diye cevap verdim. Peki sadece kendi programımızdan bahsetmeyiz. Birinin programından da bahsedebiliriz. Mesela Arkadaşlar buluşacağız, edeceğiz. Zamanlı bilmek istiyoruz. Ortak dersimiz var belki. Wann hat Thomas Englisch diye bir soru geldi arkadaşlar. Bana Thomas'ın İngilizcesi ne zaman diye sordu. Bakıyorum hemen Dienstag'da var mı? Var. Kaçıncı saatte? Erste, zweite, dritte, vierte'de. Mittwoch'ta da vierte'de. O ne diyeceğim arkadaşlar? Er hat am Dienstag und am Mittwoch. Dienstag und Mittwoch'ta Salı ve çarşamba günlerinde in den diyorum arkadaşlar. Neden? 2 saat var çünkü. In den vierten Stunden Englisch. Dördüncü saatlerde İngilizcesi var. Bakın der değil burada, den diyorum. Neden? İki tane saatten bahsediyorum. 2 saatten bahsediyorum. Er hat am Dienstag und am Mittwoch in den vierten Stunden Englisch. Ne yaptık arkadaşlar? Salı ve çarşambaları dördüncü saatlerde İngilizcesi var dedik. Thomas'ın ders programından bahsederken. Was hat er am Mittwoch in der letzten Stunde? Peki onun diyor çarşamba günü son saatinde ne var? Ne var arkadaşlar? Çarşamba son saate gelelim. Bu neydi? Şövalye var. O vakit Geschichte diyeceğiz, değil mi? Hemen cevaba bakalım. Er hat am Mittwoch, çarşamba, in der letzten Stunde, son saatte, Geschichte. Er hat am Mittwoch in der letzten Stunde Geschichte. Ne yaptı arkadaşlar? Çarşamba günü son saatte tarih dersi var. Peki, devam edelim. Kendi aramızda konuşuyoruz. Ya bizim geometri dersimiz ne zamanda? Wann haben wir Geometrie? Wir haben am Dienstag in der ersten Stunde Geo. Bakın ne yapıyorum ben? Wann haben wir Geometrie diye sordum. O kısalttı. Wir haben am Dienstag in der ersten Stunde Geo dedi. Ne zamanmış arkadaşlar geometri dersimiz? Bakıyorum. Dienstag, erste Stunde, doğru mu? Evet. Birinci saatimiz de salı günü geometri dersimiz varmış. Yine kendi aramızda konuşuyoruz arkadaşlar. Was haben wir am Dienstag in der nächsten Stunde? Peki diyor salı günü bir sonraki dersimizde. Birinci saati öğrendi bakın. Tamam, bunun üzerine soruyor. Birinci saat tamam geometri. Bir sonraki diyor. Was haben wir am Dienstag in der nächsten Stunde? Yani ikinci saati soruyor arkadaşlar bakın. Hemen bakalım ne varmış burada? Ampuller, mıknatıslar falan, fizik. Peki. Wir haben am Dienstag in der zweiten Stunde Physik. İkinci saatte diyor fizik dersimiz var. Next dedi, sonraki dedi. Ama arkadaş net oldu. İkinci saat dedi. Neden? Birinci saati söylemişti. Next day'i sordu. Sonrakini sordu. O da ikinci saatte dedi. Peki. Next'ten kelimeciğini de öğrenmiş olduk arkadaşlar. Güzel. Next İngilizce'deki bir sonraki anlamında. Şimdi geçelim.
Haftanın sorusuna arkadaşlar. Haftanın sorusu şu. Wann hat Thomas keine Schule? İlk önce bu soruyu anlamanız lazım ve yazıyla bana Almanca olarak tabii ki cevabını vermeniz lazım arkadaşlar. Peki, heyecanla bekliyorum. Kimler bu sorunun cevabını bulacak? Wann hat Thomas keine Schule diye bir soru var. Ne demek? Ve bunun cevabı dersi dinlediyseniz, programa baktıysanız verebileceğiniz bir cevap arkadaşlar. Kolay mı? Çok değil. Dikkatli olmak gerekiyor. Peki. Dersin özeti. Bugün ne öğrendik arkadaşlar? Die Fächer, dersler öğrendik. Das Fach, ders demek. Peki neler öğrendik? Deutsch, Englisch, Französisch, Spanisch, Türkisch, Arabisch. Bunu sonradan ben ekledim. Peki, Arabisch, Arapça demek belli oluyor. Buradaki de tercüme etmeye bile gerek yok. Bir tek Deutsch kesinlikle biliyorsunuz, düzgün yazıyorsunuz. Almanca demek arkadaşlar. Affı yoktur. English, Fransız, Spanish, Turkish, Arabisch. Peki. Sonra Naturwissenschaften, tabiat bilimlerine döndük. Mathematik ya da kısaca Mathe. Geometri ya da kısaca Geo. Physik, fizik. Chemie ya da Chemie, daha çok Chemie, kimya. Biyoloji ya da kısaca Bio, biyoloji. Informatik ya da Informatik de diyenler var. Bilgisayar dersi. Erdkunde neydi arkadaşlar? Sosyal bilimlere geçtik. Yine aslında tabiat bilimlerine giriyor Erdkunde de olsun. Erdkunde coğrafya. Geschichte tarih. Religion din. Kunst resim dersi arkadaşlar. Güzel sanatlar, el işi vesaire falan aslında ama daha çok resim diye bilin. Kunst resim. Müzik, müzik. Sport, beden eğitimi. Bunları cümle içerisinde nasıl kullandık arkadaşlar? Dedik ki wir haben in der ersten Stunde Deutsch, in der letzten Stunde Sport. Birinci dersimizde Almanca, son dersimizde beden eğitimi var diye konuşmuştuk. Sonra haben fiilinin çekimlerini öğrendik arkadaşlar. Ich'te habe oluyordu. Cümle kuruluşuna dikkat edelim. İkinci sıraya yer aldı. Ich habe zaman verisi geldi. Büyükten küçüğe doğru gidiyor arkadaşlar. Ich habe am Montag in der ersten Stunde Erdkunde, pazartesi ilk saatimde coğrafya dersim var dedik. Haben neydi? Var demekti. Negatif yapacaksam kein'i kullanıyorum, nicht'i kullanıyorum, o vakitte yok demekti. Du da haben fiili ne oluyor arkadaşlar? Du hast oluyor arkadaşlar. Du hast jetzt 10 Minuten Pause. Şimdi, jetzt şimdi demek. Jetzt, du hast jetzt 10 Minuten Pause. Ne olabilir arkadaşlar? Şimdi 10 dakika teneffüsün var demek. Er, sie, es, er ya da sie ya da es hat oluyor arkadaşlar. Er hat am Freitag in den vierten und fünften Stunden Deutsch. Bakın yukarıda in der'di. Burada ne oldu? In den oldu. Neden? Saatler çift. Dördüncü ve beşinci saatlerde Almancası var. Cuma günü dedik.
Şimdi wir'in çekimi haben'miş arkadaşlar. Wir. Peki wir niye buraya kaldı? Çünkü soru soruyor arkadaşlar. Wann diye bir şey getirdi buraya. Ne zaman demekti, değil mi? Wann ne zaman? Wann haben wir Kunst? Ne zaman resim dersimiz var dedik. Peki ihr'de çekim neymiş? Habt'mış. Ihr habt zweimal in der Woche Musik. Haftada iki kez, iki kere müzik dersiniz var diyor. Sie, onlar ya da siz kibar formu haben oluyor arkadaşlar. Sie haben keinen Sportunterricht. Onların beden eğitimi dersi yok. Bakın var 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 diyordum. Keinen olduğu yani olumsuz ama orada yok dedim. Evet arkadaşlar, hangi soruları öğrendik? Biraz da ona bakalım. Haben fiilini başa çekerek soru yapmayı öğrendik. Evet veya hayırlı cevap veriyorduk. Neydi soru? Hast du am Montag Kunst diye sorabiliyorduk. Pazartesi günü resim dersim var mı? Spesifik hale getirebilirim tabii ki. Ne yaparım? 7. 8. saatte de var mı diye sorabilirim. Mesela hast du am Montag in der zweiten Stunde Kunst diyebilirim. İkinci saatte resim dersim var mı pazartesi günü diyebilirim. Bu soruyu tabii ki du'la sormak zorunda değilim. Onun var mı derken hat er am Montag Kunst diyebilirim. Bizim var mı derken haben wir'la sorabilirim. Sizin var mı derken habt ihr diye bu soruyu ne yaparım? Çeşitlendirebilirim. Wann sorusunu öğrendik. Ne zaman demekti arkadaşlar? Wann hast du Informatik? İşte bilgisayar dersin ne zaman diye sorabilirim. Aynı şekilde diğer şahıslara da sorabilirim. Ne yaparım? Haben fiilini onlara göre çekerek yapalım. Mesela wann hat er Deutsch? Onun ne zaman Almancası var? Wann haben wir Englisch? Bizim ne zaman İngilizcemiz var? Wann habt ihr Sport? Sizin beden eğitiminiz ne zaman diye sorabilirim. Was diye sorduk. Was hast du am Montag? Pazartesi neyin var? Ya da was hast du am Montag in der vierten Stunde? Pazartesi dördüncü saatte neyin var diye sorabildim. Aynı mantıkla yine ne yapabilirim? Haben fiilini şahıs zamirlerine göre çekerek bu soru kalıbını kullanabilirim. Was hat er am Montag in der vierten Stunde diyebilirim. Was haben wir in der vierten Stunde diyebilirim. Was habt ihr am Montag in der vierten Stunde diyebilirim arkadaşlar. İşte senin, onun, bizim, sizin pazartesi dördüncü saatte neyiniz var diye sormuş oldum. Wie oft sıklık soruyordu arkadaşlar. Wie oft hast du Sport? Ne sıklıkla spor dersin var? Wie oft hat er Sport diye sorabilirim. Onun diye. Wie oft haben wir? Bizim ne sıklıkla İngilizce Almancamız var diye sorabilirim. Wie oft habt ihr? Sizin diye sorabilirim. Vesaire. Vesaire und so weiter arkadaşlar. Demek arkadaşlar. USV vesaire demek.
Wie oft, ne sıklıkla derken wie viele Stunden, kaç saat diye de aynı soruyu sorabilirim. Wie viele Stunden Deutsch hast du in der Woche? Haftada kaç saat Almancam var? Wie viele Stunden Mathe hat er? Onun işte kaç saat matematiği var? Wie viele Stunden habt ihr? Sizin. Wie viele Stunden haben wir? Bizim ne kaç saat dersimiz var, matematiğimiz var şeklinde sorular yöneltebilirim. Ne yapıyorum? Wie viele Stunden, kaç saat deyip neyi soracaksam onu söylüyorum ve haben fiilini çekiyorum. Wie viele Stunden Deutsch hast du? Wie viele Stunden Mathe hat er in der Woche? Haftada ne kadar saat kimin dersi var diye sorabildim. Peki arkadaşlar, artık neler öğrendik? Günleri öğrendik, dersleri öğrendik, sıralama sayıları öğrendik. Bunları soruya çevirdik. İşte ne zaman dersim var, hangi gün dersim var, kaçıncı saatte dersim var şeklinde günlük plan hakkında artık rahat rahat konuşabilirsiniz diye düşünüyorum. Konu bittiğine göre ne deme zamanı? Tschüss deme zamanı arkadaşlar.